Madrid'de karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Skorda eşitlik sürüyor. Şimdi hücum bölgesinde pas yapıyorlar. Mbappe. Mbappe topu rakibe kaptırıyor. Öne geçme şansı ve kaleciden mükemmel bir kurtarış izliyoruz.
Rakibini çok iyi takip etti. Müthiş refleks.
Valverde takımına nefes aldırdı. Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. Hakemin düdüğüyle ikinci devre başlıyor. Bakalım Galatasaray için kalan süre neler getirecek? Müdahale yaparak topu dışarı gönderdi. Taç. Andres Iniesta. Topla buluşan Berardi. Kvaratskhelia. Ve kurtarıştan sonra pozisyon sürüyor. Tehlikeyi sezdi ve topu uzaklaştırdı. Takımını öne geçirme fırsatı. Ve top ağlarda. Harika bir voley. Süper bir gol.
Şimdi golün tekrarı geliyor. Savunma bölgelerindeki topu uzaklaştırmakta bir türlü başarılı olamayıp topu rakiplerine adeta ikram ettiler. Rakipleri de elbette bu ikramı geri çevirmedi ve golü attı.
Valverde. Mbappe topu alıyor. Vinicius Junior. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Ve gol geliyor. Real Madrid karşılaşmada skora dengeyi getiriyor. Ve şimdi durum 2-2. Vinicius Junior. Mbappe yakın mesafede. Ve hakem penaltı noktasını gösteriyor. Öne geç. Mbappe gol pozisyonunda. Penaltı kaçtı. Kaleyi tutturamadı ve yandan dışarı gitti.
Kaleci derin bir oh çekti. Kurtarmasına bile gerek kalmadı.
Topu ileri taşımaya devam ediyor. Bu şimdi takımını öne geçirebilir. Courtois sakin bir şekilde kurtarıyor. Normal sürenin bitmesine 15 dakika kaldı. Çok uzaklardan sert bir şutla kaleyi yokladı. Az farkla kaçırdı.
İyi denemeydi. Herkesi şaşırtan bir şut oldu.
Kvaratskhelia. Galatasaray son anlarda galibiyet ve top ağlara gidiyor. 10 kişiler ama maçın son dakikalarında öne geçen taraf oluyorlar. Çok kritik bir dakikada gol atarak öne geçiyorlar. Valverde. Real Madrid son bölümde beraberlik golü için yükleniyor. Galatasaray hücumda etkili olma çabasında. Kesin galibiyet için büyük fırsat. Baskıyı gördü ve topu kontrol altına aldı. Bu arada yardımcı hakemin bayrağı havada. Pozisyon offside.
Açıkçası biraz çaba gösterse ofsayttan kurtulabilirdi.
Rüdiger araya giriyor. Topu karşılıyor. En az 3 dakikalık duraklama oynanacak. Top dışarıya gitti. Kale vuruşu kullanılacak. Ve maç bu düdükle sona eriyor. Real Madrid bu mücadeleyi kaybeden taraf oluyor.
İlk dakikadan itibaren rakipleri bu maçı kazanmayı ne kadar istediğini